Hocam kalan takımın alt yarısı full supportive summoner spell'ler alsa mesela nasıl olur? Şifa ve bitkinlik sadece.
O yarım kalan işi mi tamamlıyor sadece?
Aynen.
Aynen, yarım kalan işi tamamlıyoruz.
Fight'lar inanılmaz ilginç geçebilir o zaman. Bazıları bitkinlik alır. Bazıları alır.
Aynen, karma daha iyi.
Yine Q ile
Alo.
Geliyorum.
killleri çalayım abi.
Kudu.
Neredeydin? Lan Yuumi'yi bulamıyorum.
Kanka yaz.
Doğru ya yazabiliyorduk.
Sıkıntı yok beyler, kazanacağız oyunu değil mi? Kazanacağız. İyi Girl takımı bir samurayı desteklerse her şey.
Alsam. Alo geldim, bizim bot lane'de götümüzü genişletecekler amına koyayım. Sven, Miss Fortune ve ben Master Yi'yim amına koyayım ya. Yani yedi gözüme birden parmak sokacak adam tek tek. Tek seferde girdi bana ha Cemal. Normalde tek seferde giremiyordu bana.
Yok, Lore Master'a girdim ilk önce. Sonra sana girdim.
Allah Allah. Bak.
Deliği bulamıyor abi. Deliği bulamıyor.
İlk önce Eren'e girdim ben yanlış.
Kill çalacak mı bu elden?
Evet.
Cemal al tutuşturdu alsaydın hatta ben öyle yapıyordum.
Al. Ya
La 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 la.
Cemal bir şey bas. <laughs> Lane'e gitme.
Eyvah eyvah. Olsun.
Beyler fokus yiyoruz. <laughs> Of ya.
Bir ufak.
Aran gankleri bekliyoruz kardeşim.
Şimdi lane'ler bekliyor galiba.
Tamam dur oğlum bir tane rotasyon atayım Allah aşkına.
Harcama lan mananı öyle.
Eren sen onu saldın, o ittirdi, ben ona geldim, parçaladık onu.
Lan yanlış şeye bastım.
Bilir ya. Sen öyle.
Girecek zaten de. Aha.
Tamam reklamlar.
Öldürdün onu. Çok iyi.
Killeri yememem lazım.
Kanka siz bir ufak öldünüz ya. Ben daha gelemem. Aa, Vay da burada. Çıkman lazım Erdem. Vay burada.
Benim canım doldu ki.
Lan da adam burada.
Göklerden bir karar geldi.
Vay önüne çıkacak. Gel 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 gel. Kestik bunu.
<laughs> Emre'nin kararı.
Hareket hızı vereceğim şimdi sana.
Ver hareketi. Aha mal mal geri zekalı. <laughs> Duvara çarptı.
Bir asist alayım. Ama
Emre amına.
<laughs> Asistini sikeyim seni ya.
Ya.
<laughs> azıcık geliyorum, azıcık bekleyin ama.
Oğlum bir şey sen heal'dan öte
Parantez içinde asist.
Evet, haber veriyorum ama bence haber.
Kanka veriyorum da ya benim haberler gibi senin.
Veriyorum da vurmadan nasıl asist alayım?
Sana oğlum bak.
Heal at. Heal attığın zaman da basit alıyorsun.
Canım mı var orospu bak daha yeni doluyor canım.
Ya kardeş.
Sen gelene kadar ben kurtları alırım.
Ne küplerimi alırsın. Böyle de ırkçı jungle görmedim ha.
Hayda. Kurt dedim kurt. Ü'de.
Mal içime gir.
Sen bir dur da içine gireyim abi.
Ben duruyorum oğlum, sen girebilirsin.
Aa, Vay burada.
Kırdık abi ya şu ejder'e bir totem support farkı.
Neye göre support? 4 tane support var. Hangi?
Ha, hangi support farkı?
Hepsinin farkı. Bak bak geliyorlar Eren. Oynadık buraya.
Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
İçtim şarabı, giydim çorabı, siktim arabı.
Geri gireceğim, geri gireceğim.
Geri girme, geri girme.
Yakıncı olsa ne vardı ya?
Bir şey diyeyim mi? Bayağı sağlam oynadık. Kesersiniz onu. Ulan ulti niye bana basmadın? Yeni mi aldın?
Aa, yeni geldi. Adamlar ölünce level atladım.
Ha.
Yetişemedim.
Yapma.
Hadi döv onu.
Vurun lan. Vurun lan. Supportlarım. Alper'in karşısında ben varım.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
İşte jungle'da kışkırtma gelir.
Solo'ya dikkat et abi. Sana gelecek muhtemelen.
Ah olmuş çıktıktan sonra.
Çalışıyorum ama. Ah be. Kaçabildin mi?
Ulaşamıyorum.
Ben gel gel. Ben sana yaparım.
Ne oldu lan orospu çocuğu ha?
Arada biraz fazla zorladım galiba.
Dive'ı attım. Sen niye geldin?
Bana gir, bana gir, bana gir.
Ana lan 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 lan.
Heh, tamam. Güzel, sıkıntı yok.
Kemal yaralısın, hızlı koşuyorum.
Kaçacağız şimdi, kaçacağız şimdi. Sıkıntı yok.
Kemal'e doğru hızlı koşuyorum. Çocuğu.
Bence gel bunu dövdük biz. Gel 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 gel. Aa tamam, dövemedik, vazgeçtim, kaç. Amına
Ama ulti vardı fight'a basmadın değil.
Güzel.
You can have anyone you want. Why would you wanna be with me? I'm nothing special.
Beyler giriyorum.
Çok uzakta kaldın, yetişemiyoruz sana.
Çıkıyorum.
Sen ansızın bir gece vakti giriyorsun ama sana yetişemiyoruz yani. Girmeden önce abi beyler birkaç saniye içinde gireceğim, hazır olun falan diyebilirsin belki.
Kaçalmak istiyorum.
CC'si var.
Geliyorum o zaman. Tamam. Geliyorum kesin.
Lan ya bana bağlı kaldı.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ya.
Öldüm diyordum ben. Kaçın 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 kaçın. Gitmeyin gitmeyin.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 Emre kaç oğlum.
Sıkıntı yok. Kuşlarını durdurduk abi. Ace yemediğimiz sürece sıkıntı yok.
Hayır. Hayır. Öyle mi? Öyle bir durum var mı? Yok. Yok öyle bir şey. Yalan. Yalan. Yalan.
Hızlı bir giriş yapacağım oraya. Deniyoruz. Deniyoruz mu?
Deneyelim abi.
Bağırma, bağırma. Sakin ol, sakin ol.
Girecek noktayı bulamıyoruz ya. Oyun FS zaten. Artık next oyun bir şeyler yapacağız. Ya da alsam.